NASRETTİN HOCA bir gün zengin bir adamın cenazesinde hem tabutun yanında yürüyor hem de sessiz sessiz ağlıyormuş.
Koç gibi adam gitti.
Cenazeye katılanlardan biri onu teselli etmek için yaklaşmış. "Oh hocam, hocam, başın sağ olsun. Merhum akraban mıydı?" Hoca cevap vermiş.
<laughs> Oh, dostlar sağ olsun. Yok yok, akrabam değildi. <laughs> Koç gibi adam gitti. <laughs> Akrabam olmadığı için ağlıyorum ya zaten.